On birinci asır, Hicri beşinci asır içinde Türklerin üç büyük dalga halinde üç istikamette yayılma hareketini biliyoruz. Birincisi Gaznevî hükümdarları emrinde Kalaç ve diğer Türk boylarının Hindistan'a olan yayılmalarıdır ki buralara İslam dinini ve medeniyetini de götürdüler. İkincisi Oğuz Türklerinin İran'dan geçerek Malazgirt zaferinden sonra Bizans elinde bulunan Anadolu'yu fethidir. Oğuzlar da İslam diniyle müşerref olarak gelmiş idi. Bugün aradan asırlar geçtiği halde ancak Müslüman olarak kalışları sayesinde yine Anadolu'da oturuyor ve dünya siyasetine karışıyor. Üçüncü yayılma hareketi Karadeniz'in şimalinden Balkanlara doğru oldu. İçlerinde bir kısım Oğuzlar da bulunan Peçenek ve Koman Türkleri Balkan Yarımadasına yerleşti. Ne yazık ki bunlar İslam diniyle şereflenmeyerek gelmişti. Etraflarını saran Hristiyan devletlerin tazyikiyle kısa zamanda kendiliklerini unuttular.